Kripto Paladin kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Bitcoin almak istiyorsanız aşağıdaki indirimli borsa linklerine tıklayıp kayıt olursanız bana destek olup komisyon indirimi kazanabilirsiniz. Bu linklerden kayıt olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Peki Bitcoin nedir? Bitcoin dijital bir para türüdür. Fakat alışkın olduğunuz itibari para birimlerinin aksine Bitcoin'i kontrol eden bir merkez bankası yoktur. Bunun yerine Bitcoin'deki finansal sistem dünyanın her yerine yayılmış binlerce bilgisayar tarafından yürütülür. Herhangi bir kişi açık kaynaklı yazılımı indirerek ekosisteme katılabilir. iki bin sekiz yılında duyurulan Bitcoin iki bin dokuz yılında piyasaya sürülmüştür. Bitcoin ilk kripto paradır. Kullanıcıların dijital para göndermesine ve almasına imkan tanır. Bitcoin'i bu kadar çekici kılan şey işlemlerin herhangi bir zamanda herhangi bir yerden yapılabilmesidir. Çoğu kişi Bitcoin'i izne dayalı olmayan doğası nedeniyle tercih eder. Bu açıdan kısmen nakit paraya benzerlik gösterir. Çünkü kimse sizi onu kullanmaktan alıkoyamaz. Diğer yandan dijital yapısı sayesinde dünyanın her yerine transfer edilebilir. Bitcoin merkeziyetsiz, sansüre dayanıklı, güvenli ve sınır tanımazdır. Birçok kişi Bitcoin'lerini harcamak yerine uzun vadeli olarak tutmayı tercih eder. Bitcoin sınırlı sayıda arıza sahip olması nedeniyle dijital altın olarak da anılır. Nadir bulunduğu ve üretilmesi zor olduğu için altın ve gümüş gibi değerli metallere benzetilir. Bu kişiler Bitcoin'in değerinin zamanla yükselmeye devam edeceğine inanır. Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto takma adını kullanmıştır. Gizemli yaratıcı Satoshi Nakamoto iki bin on yılında ortadan kaybolmuştur. Şimdi Bitcoin'in ne olduğunu anladığınızı umuyorum. Bitcoin almak istiyorsanız aşağıdaki indirimli borsa linklerine tıklayıp kayıt olursanız bana destek olup komisyon indirimi kazanabilirsiniz. Bu linklerden kayıt olursanız çok sevinirim. Videoya like atıp ve abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.